Değerli çalışma arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, 2024 yılını yavaş yavaş uğurlamaya doğru gidiyoruz. 11. maaşımızı da 14 Kasım'da almış olduk. Önümüzde 13 Aralık'ta yatacak 13 günlük tediye ikramiye var ve 14 Aralık'ta da 2024 yılının son maaşı var. Bunun için sizleri süreç hakkında tekrar zaman zaman olduğu gibi bugün de bilgilendirmek istedim. Değerli arkadaşlar, 13 Aralık'ta yatacak tediye ikramiyenin net tutarı 10.985 TL'dir. Evet, 13 Aralık'ta 10.985 TL hesaplara yattıktan sonra bir gün sonra da 14 Aralık maaşı yatmış olacak. 14 Aralık maaşı da %27 vergi dilimine göre yattıktan sonra %27 vergi dilimi son bulacaktır. Daha sonra 1 Ocak'tan sonra 14 Ocak maaşı tamamıyla %15 vergi dilimine göre ve 2025 yılı asgari ücretin gelir vergisi istisnası eklenerek yatırılacaktır. Hem %27 vergi dilimi son bulup %15 vergi dilimine giriyoruz. Hem de 2025 yılının gelir vergisi istisnası, asgari ücret tutarı kadar gelir vergisi istisnası maaşlara eklenerek maaşlar yatacaktır. %27 vergi diliminden %15 vergi dilimine girdiğimizden dolayı maaşlarda, yani 14 Aralık'ta alacağın maaşa göre Ocak maaşı 4700 ile 4800 civarı ortalama bir artış sağlanmış olacaktır. Daha sonra bildiğiniz gibi 1 Ocak'tan itibaren 6 aylık enflasyon farkının %10'u aşan kısım, sadece %10'u aşan kısım, %10 yok arkadaşlar. Sadece 10'u aşan kısmı, onları hesapladım. %5, 6 gibi bekleniyor. Belki 7 olur. 6 ile de hesapladık, 5 ile de hesapladık. Çıkan rakamlara göre de 7 olursa 7 ile de hesaplarız. Biz burada zaten verdiğimiz rakamlar 2025 yılı için plan yapanlar, 2025 için borç yapacaklar, bir şey alacaklar için bir plan yapsın diye ortalama rakamları paylaşıyoruz. Yani bunlar kuruşu kuruşuna nettir iddiasında değiliz. Çünkü net zam oranları daha belli değil. Enflasyon farkı belli değil. Bir de herkesin kendine göre 3-5 kuruş fark ediyor. Güvenlik, iklimlendirme, büyük şehir, küçük şehir. Onun için biz burada ortalama rakamlar söylüyoruz. Dolayısıyla 1 Ocak'tan sonraki enflasyon farkı oluşacak. Önce 14 Ocak'ta maaşlar sadece %15 vergi dilimine göre yatacak. Ve daha sonra maaşlar yattıktan sonra 1 Ocak 14 Ocak işte oluşacak enflasyon farkı 14 günlük ayrıyetten ayrı bir bordro ile yatacak. Önce 14 Ocak maaşlara yatacak. Sonra da her il müdürlüğü hesaplayıp 14 günlük farkları yatıracak. 14 günlük farklarda ne olur tahmini? 1300, 1400, 1450 civarı, o civarda bir 14 günlük fark oluşur. Yani önce 14 günlük 14'ünde %15 vergi dilimine göre maaşını alacağım. Ondan sonra da 14 günlük fark 1300-1400 lira para alacağım. 1 Ocak resmi tatil olduğu için oradaki de mesaide kalanlar için tahmini 2089 lira gibi, 2080 lira, 2089 lira, 2090 lira gibi bir mesai ücreti oluşur. Eğer Ocak'ta tediye yatacaksa, biliyorsunuz tediye ikramiye Cumhurbaşkanı kararıyla açıklanır. Cumhurbaşkanı eğer son yılların 10 yılda bakarsan hep ocağın son günlerinde ödenmiştir. Eğer ödenmesi durumunda 13 günlük tediye ikramiye de 13.580 TL civarı ortalama bir rakama tekabül etmektedir. Daha sonra da 14 Ocak maaşından sonra 14 Şubat'ta yatacak maaşlar hem %15 vergi dilimine göre hem de tamamıyla 30 günlük enflasyon farkı zamıyla beraber tam zamlı olarak alacaksınız. Onları daha önce paylaştım. Yine rakamlar netleştikçe biz de net bir şekilde paylaşacağız. Bildiğiniz gibi ayrıyetten de 1 Ocak'tan itibaren yeni bir toplu iş sözleşmesi süreci başlayacak. Bu süreçle ilgili zaten sizleri bilgilendireceğiz. Ve sözleşme imzalandığı zaman alınacak zam oranına göre, alınabilecek yeni haklara göre geriye dönük sözleşme imzalandıktan geriye dönük 1 Ocak'a kadar geriye dönük farklarınız zam oranına göre hesaplanıp hesabınıza yatırılacaktır. 5 ay sonra imzalanırsa 5 aylık, 8 ay sonra imzalanırsa 8 aylık. Çok soru geliyor. Tahmini ne kadar olur? Ya bu sorunun şu an cevabını vermek biraz zor. Çünkü yeni bir hak alınacak ve biliyorsunuz geçen dönem taban ücret yükseltildi.
Cumhurbaşkanı tarafından çok yüksek bir zam verildi. Ayrıca çift yemek ücreti alındı, gece zammı alındı, iş primi alındı. Dolayısıyla bunları geriye doğru hesapladığı zaman bir tahminim 7. Ayın ikisinde imzalandı. Yani 6 aylık bir geriye doğru bir para alındı. Çok hak alındığı için de para yüksek geldi. Ha, bu dönem başka bir hak alınır mı? Gece zammı, iş primi yükseltilir mi? Sadece zam oranıyla mı kalır? Ayrıca bunlara seyyanen zam yapılır mı? Ekstra bir işte kat personel yoğurt yardımı, bir işte hizmet zammının yükseltilmesi, risk primi veya başka bir hak alınır mı bilemem. Onu sözleşme imzalandığı zaman göreceğiz. Veya zam oranı yüksek mi alınacak? %40 mi, %50 mi, %20 mi? Yani oluşacak toplu para işte bu zam oranlarına göre birikecek. Her ay ne kadar oldu birikip 6 ay olsa 6 ay, 7 ay olursa 7 ay. Yani havuzda birikip en son toplu olarak size verilecek. Normalde 1 Ocak'tan itibaren almanız gereken haklar birikiyor, birikiyor. Sözleşme imzalandıktan sonra geriye dönüyor ödendiği için toplu ödeniyor. Onları da sözleşme imzalanınca sizlerle hesaplayacağız. Sizlere hesaplayacağım. Hepinize saygılar sunuyorum.